Tahmin edin. Oynayalım uşakla, oynayalım uşakla. Trabzon kol bastı si, Trabzon kol bastı si.
Lan oğlum, salak oğlum.
Buldum. Gırgıriye.
Kutlarla dans. <laughs> Nasıl ama?
Gel lan buraya.
Oha!
Tam bir gerizekalı. Ya o değil de şuradan bir yerden buz barnak mı alsak hanıma, ne yapsak?
Mahmut Bey, zamanımız azalıyor.
Lavaşlar da azalıyor.
Efendim?
Bakın Mahmut Bey, 12 saat içinde çözüm üretemezsek çok kötü şeyler olacak. Herhangi bir öneriniz var mı?
Halay çekin.
Nasıl?
Halay çekin, halay çekin.
Ya alacağım o lavaşları, rulo yapacağım.
Abi bir sakin ol.
Ya bırak Adnan ya bırak. Gittik ta Nepal'den getirdik herifi, bir çanta çiğ köfte verdik. Gelmiş halay çekin diyor.
Durun bir saniye. Adam haklı beyler.
Dağılalım o zaman.
Hayır dağılmayın. Sanırım halay işe yarayabilir.
Nasıl lan?
Mahmut Bey'in dediğine dayanarak şöyle bir hesap yaptım. Eğer yeterli sayıda insan Ortaköy'ün etrafını sarıp aynı anda halay çekmeye başlarsa büyük bir kinetik enerji açığa çıkacak.
Anneannemde de siyatik vardı.
Böylece kinetik enerji zamanla ısıya dönüşecek. Ve eğer 10.000 kaloriye ulaşabilirsek buzul çağını engelleyebiliriz.
Ah, sanırım Mahmut Bey'e bir özür borcum var.